If you wanna look around, give me your balls. Lan! Lan! Bu niye böyle? Bu niye böyle? Dur, düzeltmem lazım. Şu. Tamam. Sohbet için 20, tamam.
We don't see niggers often.
Lan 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 lan, yayın başladı.
<laughs> Kapat! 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 Direkt yedi ya.
Abi adamın şeytanları Adamın şeytanları seslendi ya.
Bir saniye bile geçmedi. Bir saniye bile geçmedi. Belki duyulmamıştır.
Adamın <laughs> Adamın şeytanları seslendi. Şey nerede ya? Yayın nerede? Hıh. We don't see. We don't see N-word often.
We don't see. Of ya. Ya oğlum. Don't see.
N-word often.
Of ya.
Tamam, senin sesin iyi.
Of ya.
Aa, test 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 test.
Of ya.
Test test testosteron.
Aa, test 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 test. Tamam, iyi. Tamam, benim de sesim iyi. Aa, şunu kapa, arkada canlı yayın açık kalsın. Şöyle yapalım. Aa, yandan kontrol etmem lazım full yayını. Çünkü yayın abi. Çünkü bu yayın kontrol edilmesi gerek. Wow. Wow. Yeah. Ya bugün ne oynuyoruz? Miojo All Star.
Aa, Exiled!
Exile oynuyoruz bugün. Exile. Yeah.
Exiled!
Ya sakın deme. Sakin, sakin, biraz sakin ol. Ne olursun sakin ol.
Demem lazım.
Kapıma kedi atladı amına koyayım. Kapıma kedi çarptı.
Dayanamıyorum.
<laughs> Hayır, dur. Deme. Sakin ol oğlum. Sen gelince yok gelmeye olsun şöyle. Bıp.
Tamam, söylemeyeceğim.
Okey. Söyleme. Sakin ol hadi. Hadi hadi sakin ol. İyiyiz. Hayır. Ya yayındayız daha.
Tamam.
Söyleyemezsin.
Tamam, dur gidiyorum.
Söyleyemezsin. Careful SpongeBob. Careful SpongeBob. Careful SpongeBob. Careful SpongeBob. Patrick, shut up Patrick. Shut the fuck up.
We don't see humans often.
Oğlum, oğlum. Sus lan.
Give me your ball.
Be happy you just dropped in.
Careful SpongeBob. Careful SpongeBob.
Aras bir ara yayında arkada R34'ü hatırlıyor musun? Google resimlerinden.
Ben onu unutmuşum. Sen bana niye söylüyorsun acaba?
Açılan.
Ben onu unutmuşum ya.
Bilmiyorum, yayın açtığın zaman aklıma geldi.
<laughs> Çok iyi bir. Hatta baksana. His ass is listening.
Hi, I'm Tankfish, and I like to hide under people's bed.
Hayır tank, hayır hayır. Hayır, copyright yiyeceğim.
Welcome to Roblox.
Copyright yiyeceğim. Copyright. Yayından copyright yiyeceğim. Yayından nasıl copyright yerim bilmiyorum ama yiyeceğim.
Niye?
Tankfish'in videosu açıldı.
Niye?
Tankfish'in videosu açıldı.
Wow.
We don't see the house often. Aa, yayın kasıyor. Yayın niye kasıyor? Yayın niye kasıyor? Ben kaldıramıyorum. I cannot take this shit right now. Hadi 1080'de bir de ya. Niye böyle yapıyor bu? Bıktım artık ya. Oy, kusuyordum. I had enough. I had enough. Aa, şey yapacağım. Bir saniye.